Bugün yirmi iki Haziran iki bin iki, iki bin yirmi iki. Çok sevgili dostum Geylani Akan Bey sağ olsun arkadaşıyla beni ziyarete geldiler. Kendilerine teşekkür ederim. Burası benim baba evim. Küçük İslamoğullarından Deli Ali Oğulları sülalesi. Baba yadigarı belki de yüz elli yıllık bir ev. Mazisi çok eskiye dayanır.
Maşallah.
Ee, eskiden beri burada otururuz yani. Ee, şimdi bugün tesadüfen evde kimse yok. Akrabalarımızın bir düğünü vardı. Oraya gittiler. Ee, ben de biraz rahatsızdım. Sağ olsun Geylani abimiz her geldiği zaman buralara bize uğrar. Hal hatırımızı sorar. Zaman zaman telefonla da olsa görüşürüz. Allah razı olsun kendisinden. Hayat böyle devam ediyor. İşte bundan bir ay önce diz ağrısı dolayısıyla Trabzon Yavuz Selim Hastanesi'ne gittim. Orada bir ameliyat geçirdik. Dernekleri işte yeni yeni attık. Allah'a şükür hayata devam ediyoruz böyle.
Allah şifa versin.
Amin cümlemize inşallah.
Hocam e, dostluklar çeşit çeşit.
Evet.
Şimdi bir dostluk var, pazar dostluğu.
<laughs> Evet.
Bu cüzdana bağlı. Bir dostluk var, mezar dostluğu. Bu da miras dostluğu.
Evet.
Cenazeyi defnettin mi malı bölmeye başlarsınız. Bir dostluk var ki bitmeyen bir dostluktur.
Evet.
Ne cüzdana bakarsın ne mirasa bakarsın. Değerler dostluğudur.
Allah razı olsun.
Yani insanlar dünyada değerlerine göre yaşarsa aynı değerler birbirine her zaman çeker. Ama insanlar maddeye çok değer verirse dünyada kalacağı kadar değil de dünyayı alacağı kadar düşünen insanlar değerini meğerini kaybediyorlar.
Evet.
Halbuki dünyada kalacağın kadar değer verirsen bizim değerimiz Kur'an-ı Kerim'dir.
Evet.
Bizim değerimiz Hazreti Muhammed Mustafa'mızdır. Bizim değerimiz Medine'mizdir, Mekke'mizdir. Dolayısıyla o yolları bize öğreten alimlerimizdir. Biz zat-ı alinizi de bu yönden seviyoruz.
Allah razı olsun.
Yıllarca İmam Hatip'te görev yaptınız, insanlara yardımcı oldunuz ve çok sevdiğimiz Zavendikli Mustafa ismiyle anılan Mustafa Yıldız hocamızın aynı zamanda yeğenisiniz.
Allah razı olsun. Evet.
Bir de galiba kayınpederiniz oluyormuş.
Yok, o benim şeyim değil, değil.
O değil, değil mi?
Yani ben başka.
Ya birisi bugün söyledi, bir yanlış.
Yani bugün e, Zavendikli Mustafa Hoca'nın annesi bu evin kızıdır. Yani bu evden e, çıkıp oraya gitmiş.
Oo maşallah, maşallah.
Bu evde iki kız kardeş, aslında dört, dört kız kardeştiler de iki tanesi gitmiş orada iki kardeşi almış. Yani Zavendikli Mustafa Hoca'nın babasıyla kardeşini.
Evet. Tamam, tamam.
E, benim e, anne annemin yani ayağı biraz sakat. Onun babası da biraz gemilerde falan çalışırdı, yetim büyümüşler.
Evet. Evet.
O onu alınca öteki kız kardeşine dedi, bu evde bir tane daha delikanlı var. Gel sen de bunu al.
Evet.
Biz de kardeş kardeş geçinelim. Orada öyle bir akrabalıklarımız oldu. Sonra benim babam tekrar onun kızıyla evlendi.
Evet.
Ötede işte amcaoğlu var. O da onun kızıyla evlendi. Akrabalıklarımız devam edip gidiyor.
İşte evet, söyleyin.
Mustafa Hocam'dan kısa bir şey söyleyeyim. İnşallah videomuza hatırı olsun.
İnşallah.
Bir gün sahil camisindeydik. Mustafa Hocam da vaaz-ı nasihat ediyordu cemaate. Rize merkez vaazıydı malum biliyorsunuz.
Evet.
Hava da sıcaktı biraz. Mustafa Hocam da Zümer suresinin son ayetlerini anlatıyordu. Hani cehennemlikler cehennemin kapısına gelince bekçiler onlara diyecek ki size bir haber veren gelmedi mi falan. Bunları anlatırken cemaat uyumaya başladı. Mustafa Hoca dedi ki sizi gidi hainler sizi. Cehennemi duyunca uyumaya başladınız. Açın gözlerinizi, biraz sonra cennet ayetleri geliyor. <laughs> Çünkü cennetin kapısına gelenler meleklerle karşılanacak. Selamun aleyküm tıbtum fedhuluha halidin.
Evet.
Allah bizi o karşılayanlardan eylesin. Allah Mustafa hocamızın makamını cennet eylesin.
Amin. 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 Allah razı olsun.
Cenab-ı Hak şu fani dünyada yaşarken istikamet üzere yaşayıp iman üzere gitmeyi cümlemize nasip eylesin.
Evet.
Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.